Bu videoyu %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki daha fazla yazan açıklama bölümündeki adresi kullanabilirsiniz. Her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladıysa beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Hollanda Ankara Anlaşması'nın avantajları. Bu anlaşmaya başvuran kişiler, eşlerini ve 21 yaş altı çocuklarını Hollanda'ya götürebilirler. Ayrıca anne, baba ya da büyük anne, büyük baba gibi birinci derece yakınlarını da Hollanda'ya götürebilirler. Başvuran kişi haricinde onunla beraber Hollanda'ya giden her kişi, Hollanda'da serbest işçi olarak çalışabilir ve varsa, eğitim hayatlarına orada devam edebilirler. Hollanda Ankara Anlaşması'nda dil şartı yoktur. Başvuran kişi 3 sene boyunca kendi iş yerini işlettikten sonra, serbest işçi olarak çalışabilir. 5 yılın sonunda Hollanda vatandaşlığı için başvuru yapılabilir. Bu vize sayesinde bütün Avrupa Birliği ülkelerinde vizesiz dolaşım özgürlüğü elde edilir. Eğer siz de Ankara Anlaşması Hollanda vizesine başvurmayı düşünüyorsanız, bir an önce çalışmalara başlayabilirsiniz. Yeterli birikiminiz ile beraber sağlam bir iş planı sunmayı unutmamanız gerekmektedir. Bu vize tipiyle Hollanda oturum izni, 3 yılın sonunda Hollanda'da çalışmak için serbest işçi izni ve 5 yılın sonunda vatandaşlık için başvurabilir, Hollanda vatandaşı olabilirsiniz. Euro Anatolia ile size kolayca Hollanda vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın.